Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olur inşallah. Son zamanlarda bilhassa iki yıldır bir kelime dolaşıyor. Dolaşan kelime nedir? İşte çocuklarımız deist oldular. Deist oluyorlar. Çocuklarımız şu anda kaç yaşında o dediğimiz çocuklar? altı yaşında değil. <laughs> sekiz yaşında da değil. on yaşında da değil. on iki yaşında da değil. on beş yaşında da değil. on beş yaşından büyükler. Çocuk dedikleriniz. Deist olanlar da muhtemelen onlar. Hatta yirmi yaşında iseler kesin deisttirler. Deist değilim dese de deisttir. Çünkü Müslüman olmamıştır o çocuk. Nasıl Müslüman olsun ki? on beş yaşına kadar bu çocuklar, yani deist olan çocuklarınız için söylüyorum, altı yaşındakiler daha deist değildir. yirmi iki yaşındaki çocuğunuz da deist değilim der ama deisttir. Bakın biz bin dokuz yüz doksan yedi yılından iki bin on iki yılına kadar sekiz yıllık kesintisiz eğitim diye bir eğitimden geçtik. Eğitimin düzeninden geçtik. Sadece sekiz yıllık kesintisiz eğitim düzeni değil bu düzen, aynı zamanda on beş yaşına kadar Kur'an ile, Kur'an-ı Kerim ile, din ile muhatap olmama düzenine geçtik. Yani on beş yıl, on ile on beş yıl arası bizim çocuklarımız hem Kur'an ile, din ile muhatap olmadılar, cami ile hiç muhatap olmadılar. Yasaktı, yasaktı yani, yasak. Kanunen yasak. Kanunen on beş yaşına kadar camiye gitmek, hocanın dizi dibine oturmak yasaktı, yasak. on beş yaşına kadar çocuğumuz dinsiz idi. Şimdi deist olmuşsa eğer, <laughs> deist olmuşsa o çocuğu gidin alnından öpün. Hiç değilse devletin istediği yerde durmuyor da kendine ait bir yol çizmiş. Gidin alnından öpün, öpün, öpün. Getirin o çocuğu alnından ben öpeyim. Çocuklarımız deist oluyormuş. Üstelik yedi sekiz senedir de İmam Hatip okulları açıldığı halde deist oluyormuş. Yani yedi sekiz sene önce İmam Hatip okullarının lise şey ortaokul kısımları açıldı. Ondan önce yoktu. Niye yoktu? Çünkü on beş yaşından küçüktü o çocuklar. on beş yaşına kadar İmam Hatip devletin resmi kitabının din kitabını bile eline alamıyordu çocuk.
Yani biz böyle bir düzenden geçtik. Böyle bir düzenden. Ve şu anda o çocuklar yirmi iki yaşında, hatta bazıları eğer ki AK Parti iktidara geldiği gün itibariyle yedi yaşındaysa şu anda o çocuklar yirmi yedi yaşındalar. Askere gidiyorlar, askerde şehit oluyorlar ya da kahraman olarak karşımıza geliyorlar <clears throat> ya da bunların bir kısmı öğretmen oldular şu anda, bir kısmı diyelim ki hakim oldular, bir kısmı hemşire oldular, bir kısmı işte yani devlet okullarında <laughs> ne olunuyorsa onu oldular. Yani karşımızda bunlar şu anda şimdi bugün değilse bile beş sene, on sene sonra bunlar Türkiye'yi yöneten nesil haline gelecekler. O nesil ki on beş yaşına kadar hiç Kur'an'la muhatap olmamış. on beş yaşından sonra Kur'an'la muhatap oldu mu? Yok. Deizmle muhatap oldu. on beş yaşına kadar Kur'an'la seni muhatap etmeyen düzen. on beş yaşından sonra oğlum, evladım, kızım sen on beş yaşına kadar Kur'an okumadın, din öğrenmedin, kitap nedir bilmezsin, gusül bile bilmezsin, gusül abdestini bile bilmezsin. Abdest bilmezsin, gusül bilmezsin, namaz bilmezsin. Yavrucuğum sen on beş yaşına kadar bunları almadın ama gel, Allah rızası için gel otur da sana öğreteyim diyen bir düzen mi oldu ki bu çocuklar on beş yaşından sonra gitsin de Müslüman olsunlar? Bu çocuklar Müslüman olmadılar ki. Müslümanlıktan da çıkarlar da başka bir şey olurlar. Olmadılar yani. Ne oldular? <laughs> Laik idiler, laik, laik. Laik kutsal değer. Laik nedir? Laiklik nedir? Laik e, devletin, laik demek, devletin Allah'a ve dine, ey Allah, ey din, tamam sen varsın, sen benim halkımın kutsal inancısın ama şöyle kenarda dur, dur. Ben yapacağımı yapayım, sen bunları seyret bakalım demektir. Laiklik devlet için budur. Yani din devlete karışmaz, devlet de dine karışmaz. Allah devlete karışmaz, devlet de Allah'a karışmaz. Ne yaparlar? Ne olur? Devlet istediğini yapar, Allah seyreder haşa. Ya da Allah istediğini yapar, devlet seyreder. Allah zaten hep istediğini yapar, yani kendi istediğini yapar. Devletin de o Allah'ın yapmasına karşı çaresi yoktur.
Yani devlet mecburi laik. Mecburen yani laik. Çünkü karışmak istese de karışamaz. Karışabilir mi? Karışamaz. Yani devlet otomatik ve mecburen laik. Allah'a karışmak istese de karışamaz. Hadi karışsın bakalım ne yapacak? Kendi elini mi kesecek? Yani yani karışamaz yani. İsterse karışsın. Sen de karışamazsın. Ben de karışamam. Kurban olduğum nasıl bilirse öyle yapar. Yani devletin laikliğiyle haşa Allah'ın laikliğini çok karıştırmayalım. Devlet din işine karışmaz. Allah da devlet işine karışmaz. E, buna laiklik denir. E, tamam. <laughs> Ama yani dikkat ederseniz burada bir durum vardır, iki durum yoktur. Yani devlet haşa Allah'a ve Allah'ın dinine diyor ki sen kenarda dur öyle, ben yapacağımı yapayım. Sen tamam varsın, birsin, haksın, haksın, birsin, teksin ama e, lütfen kenarda durun. Siz kenarda durun, benim işime karışmayın diyor, laik oluyor. Bu çocuklarımız işte bu laik idiler, laik idiler. Sonra büyüdüler az buçuk. O gün kendilerini devlet sanıyordu çocuklar. Laikiz derken devlet sanıyorlardı. Ama on beş yaşına geldikten sonra bir bakıma ya biz devlet değilmişiz de insanmışız dediler. E, ne yaptılar? E, bildikleri nedir? Allah'a, ey Allah sen kenarda dur demek. Başka bir şey bilmiyordu ki çocuk. Ey Allah sen kenarda dur, tamam varsın, birsin, haksın. Ama kenarda dur. E, kusura bakma ben diyelim ki dansöz olacağım. E, olurum. <laughs> Yani diyelim ki ben e, şu olacağım, bu olacağım. Yani iyi olmak aklına gelmez, iyiliği bilmiyor çünkü. Ama kötü olmak yollarına doğru diyelim ki kendisi gidecek. Giderken ya benim Allah'ım var acaba bana ne diyor diye sormaz. Çünkü laiktir, <laughs> laik olarak alışmıştır Allah'a kenarda dur demeye. Gider kendisi istediğini yapar. Ne yapar? <laughs> İşte e, harf kodlu derneklere girer, harf kodlu nümayişlere katılır, harf kodlu bilmem neler olur. Yani kendisi olur, <laughs> cinsel eğilimlerini kendi kendine tazm, tatmin ve tanzim eder. Allah'ın ne dediği umuruna gelmez yani. Niye gelmez? Çünkü Allah Allah'ın kenarda durması esastır. Laik ya, laikti ya.
Kenarda durması esastır. E yani çocuk da deist oldu diyor ya, hem de bunu kim diyor? Laikler diyor. Laik eğitimin pedagogları diyor. Şunlar şeyleri diyor ve bundan da Müslümanları suçluyorlar. Sanki bu çocukları biz on beş sene o kesintisiz mecburi ve Kur'an yasaklı düzene biz mecbur etmişiz gibi. Sanki biz mecbur etmişiz, yani din mecbur etmiş. Sanki din bunlara çok yanlış şeyler öğretmiş. Çocuk on beş yaşından sonra da lan istemiyorum lan böyle bir dini demiş de gitmiş ne yapmış? Deist olmuş. <laughs> Allah Allah. İşte deist ile laikliğin, laiklik dine, devletin dine ve Allah'a, dolayısıyla Tanrı'ya e, sen tamam varsın, halkımın kutsal inancısın ama lütfen, lütfen, lütfen karışma demektir. Benim işime karışma demektir. Laiklik bu. Laiklik. Ha, ben de senin işine karışmam diyor, diyor ama hani erkek, karış, karış yani. <laughs> Sen ne olacak yani? Sen karış. Nasıl karışacaksın? Yani zaten karışmak istesen nasıl karışacaksın? Hani rahmetli Necip Fazıl anlatırdı. Ee, Yuri Gagarin uzaya ilk çıkan astronot dönmüş gelmiş, demiş ki bütün uzayı dolaştım, haşa Allah diye bir şeye rastlamadım demiş. Rahmetli Necip Fazıl da derdi ki ya sana kim dedi haşa Allah gökte şamandıra gibi asılı duruyor diye. Şimdi devlet de yani Allah'ın işine karış, karış, <laughs> karışabiliyorsun. Yani karışmıyorum diyorsun ama karışacağım ulan desem bile neresine karışacaksın yani? Yağmuru göğe doğru mu, doğru mu yağdıracaksın yani? Denizleri kara yapıp karaları deniz mi yapacaksın yani? Sivrisinekleri havada uçurmayacak da yerin dibinde mi <laughs> yüzdüreceksin? Yani yapacağın iş ne? Karışmak istesen de karışamazsın yani. <clears throat> Yani dolayısıyla da laiklik tek mecburi, laikliğin tanımındaki e, durum mecburi durum. Yani başka bir yolu yok. Yani Allah devlet devletin işine karışmayacak, kenarda duracak. Buna mecburi istikamet. E, deist ne yapıyor? Deist de kendi kendine diyor. Yani devlet gücüyle demiyor da Allah'ım diyor, Allah diyor. Allah'ım diyor mu bilmiyorum da. Allah'ım ben e, gideceğim şimdi sevgilimle yatacağım. İşte o bana bir şeyler yapacak, ben ona bir şeyler yapacağım. E, bunu sana soracak değilim yani. Nereden başlayayım, <laughs> nasıl yapayım ya da nikah yapayım mı, yapmayayım mı diye sana sormayacağım. Ne yapacağım? Ben zaten gönlüm çekmiş de gideceğim. O da beni çekti, çekti. Öyle herhangi bir zorluk da falan da yok, zorlama da yok. O beni istiyor, ben onu istiyorum.
Ee, ve yatacağız, ondan sonra kalkacağız, ondan sonra elbiselerimizi giyineceğiz. E, bu arada diyelim ki hadi bu çocuk Müslüman olsaydı eğer sorardı ya, ben buna bununla aynı yatağa girmem caiz midir diye, Allah nedir diye sorardı ama deist olduğu için <laughs> deist sormasına gerek yok. Çünkü Allah devlete karşı nasıl kenarda duruyorsa kula karşı da öyle deist olduğu zaman kenarda duracak, karışmayacak. <laughs> Ve karışmadı. <clears throat> Ve sen e, yataktan çıktıktan sonra da elbiseni giyiyorsun. Yani ne gusle gidiyorsun, ne yıkanıyorsun, böyle geliyorsun. İnsan gibi topluma karışıp devam ediyorsun. Üstelik bir de böyle çağdaş norm ölçüleri, bir de deistsin yani, mübarek bir deistsin hani. <clears throat> Ben deist falan. Yani <clears throat> böyle garip bir dünya. Ama bu video niye yapıyoruz? Yani bu kadar gevezelik niye? Bu kadar gevezelik arkadaşlar, ey millet. Yani kimsenin deist olduğu falan yok. Kimsenin ateist olduğu falan da yok. Hiç kimsenin. Yani İslam öyle bir şeydir ki bir kere Müslüman olduysan ne kadar gavurum desen de sende Müslümanlık vardır. Olur yani, olur. Öyle bir bulaşmasın yani. Müslümanlık sana bulaştığı an, an sen deist olamazsın. Sen ateist olamazsın. Mesela sen hayatında bir kere gusül abdesti aldıysan, bir kere. Bu nedir? Gusül abdesti almak nedir? Dinin bir icabatını yerine getirmektir. Yani e, cünüp olduktan sonra, yani diyelim ki hani e, kelimeler, işte kelimeleri <laughs> bilmiyoruz ki, cünüp dedim mesela anlaşılır. Yani kadın ve erkeğin birbiriyle diyelim ki tatmin olacak şekilde birbirine girmiş olması diyelim insanlarda yıkanmayı gerektirir. E, ne olursa olsun ikisinin de yıkanmasını gerektirir. Nasıl yıkanması? Diyelim gusül abdesti deniyor buna. Gusül abdestinin de emredilmiş bir şekli vardır. Üç kere hani tamamıyla o bir ilmihal konusudur, anlatırız, o başka da, ama üç kere ağza dolu dolu su vermek, üç kere buruna dolu dolu su çekmek, e, tabi niyetten sonra. Ondan sonra bir de bütün bedenini başından e, ayak tırnağına ve hiçbir kuru yer kalmayacak şekilde e, yıkanmak, e, gusül abdesti almak demektir.
Denize girdiniz diyelim. Denizde şey yapıyorsunuz, denizin ortasında. Ya nasıl olsa ben suya girdim diye değil. Ama denizin ortasında da üç kere ağzına dolu dolu su alıp suyu boşaltacaksın. Burnuna üç kere suyu çekeceksin. Ondan sonra da böyle sadece dalmakla değil, azıcık buçuk da ufalana ovacaksın kendine. Yani gusül abdesti ovacaksın ve bu gusül abdesti oluyor. Bu şekilde yapmış oluyorsun. Hayatında bir kere yaptıysan, yaptıysan bunu istesen de sen deist olamazsın. Bundan sonra olamazsın. Niye olamazsın? Deistlik Allah'a kenarda dur demektir. Ateistlik sen zaten yoksun demektir. Ama sen gusül abdesti alıyorsan o gusül abdestini alım, almayı sana emreden bir gücün varlığını zaten kabul ediyorsun. Deist için zaten varlık kabuldü. <clears throat> Ama kenarda dur diyordun. E, yapmış olmakla, gusül abdestini yapmış olmakla Allah'ım sen karış bana diyorsun yani. <laughs> Kenarda durma, karış, nitekim karıştığın için sana teşekkür ederim diyorsun. Demiş oluyorsun. Sahtekarlık yapmıyorsan Allah'ın dediğini yapmış oluyorsun. Allah'ın dediğini bir kere <laughs> yaptıysan devamı gelir. Sen istesen de artık deist olamazsın. İstersen deistim der. Çok önemli bir şey değil. E, ateist, o da gusül abdesti aldıysa, alıyorsa, <laughs> ateist olan bir evladımız, ateistim diyen bir evladımız, eğer gusül abdesti alıyorsa, e, o yani varsın ateistim desin. Çok <laughs> önemli bir şey değil. Desin yani. Allah'ın emrini tutsun da varsın ateistim desin. Çok önemli bir şey değil. Allah'ın emrini tutsun, yalan söylemesin. Allah'ın emrini tutsun, e, diyelim ki hırsızlık yapmasın, Allah'ın emrini tutsun. Dürüst insan olsunlar, dürüst, namuslu, temiz, herhangi bir Müslüman gibi insan olsunlar. Tabii Müslümanların sahtekarı gibi olmasınlar, o ayrı başka bir şey. Çünkü e, yani sahtekardan Müslüman olur mu? Olur. Müslümanın sahtekar olur mu? Olur. <laughs> Ama onlar örnek değildir. Esas Müslümanlığın kitabında yazılanlar örnektir. İnsan insana baka baka evet kararır ama insan insana baka baka da düzelir. Ee, ve dolayısıyla da e, onlar kişi varsın deistim desin. Çok önemli bir şey değil. E, yeter ki Müslüman gibi yaşasın. <laughs> Müslüman gibi yaşayın. İster deistim deyin, ister ateistim deyin. Ha, bu e, harf kodlu kelimelere girmeyin. <laughs> Onlara hiç e, yaklaşmayın. Allah göstermesin. Olursanız da öyle bir şey, e, o da kendinizde kalsın. İnsan cinselliği dilinde gezmez.
Gezmez yani. Sen de gezme. Yani ben şuramla şöyle yapıyorum, buramla böyle yapıyorum diye bunu kılığına, kıyafetine, diline, e, makyajına, şuna buna yansıtma. Herhangi bir insan gibi sokakta gezin. Önemli şey değil. Kim olursanız olun yani. Allah e, yani insan insandır. Kim olursa olsun insandır. E, ben nasıl ki cinselliğin propagandasını yapmıyorsam, kendi cinselliğimin propagandasını yapmıyorsam, durumumun propagandasını nasıl ki yapmıyorsam, o harf kodlu olanlar da varsın o şekil olsunlar. Allah bilir, kendileri bilir. Bana ne, kime ne? Ama onu bana gösteriyorsan, onun propagandasını yapıyorsan, onunla onur, şan, şöhret <laughs> peşine düşüyorsan, onur diye şerefsizlik pazarlamaya kalkıyorsan, kusura bakmayın, kimsenin eli şey armut toplamıyor. Cevabını herkes verir. Çünkü herkesin kendisini savunma hakkı vardır. Senin kendine nasıl ki savunma hakkın vardır, herkesin de kendisini savunma hakkı vardır. Dolayısıyla da yani o harf kodlu şeylerle övünmek ya da kendinizi öyle tanımlamak peşine düşmeyin. Varın, deistim deyin, ateistim deyin, çok önemli değil ama insan gibi olun. Önemli olan o. Yani bu video şu anda yirmi beş dakikayı geçti. Bazı yerler <laughs> kesilecek, kısaltılacak. Artık neye döner çok da bilmiyorum. Ama dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Selamünaleyküm.